Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Koddunyam nokta net olarak sizlere sunduğumuz eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz e, resim bulmalı bot yapma videosu. Daha doğrusu e, bot yapmayacağım, sadece sizlere bu bilgiyi vereceğim. Yani resim bularak nasıl bot yapabilirsiniz e, onu göstereceğim. Resim bulmayı nasıl yapacağım en kolay şekilde onu göstereceğim. E, bot ile birleştirmek istiyorsanız, yani güzel bir bot yapmak istiyorsanız hızlandırılmış Python kursumuzu en kötü onu izleyin. Ee, böylelikle program yazmayı biraz daha iyi çözebilirsiniz. Onun dışında yine bot videomuz var, onu izleyin. Ee, onunla bu iki bilgiyi birleştirip e, güzel bir bot yaratabilirsiniz. E, yapan arkadaşlarımız oldu. Discord grubumuzda e, bundan uğraşan birkaç arkadaşlar var. E, güzel sonuçlar aldılar. Sizlere de göstermek istiyorum. Göstermeden önce bir üç dakikanızı ayırmanızı rica edeceğim. Biraz kafanızı şişireceğim. Çünkü e, bu üç dakikayı izlemezseniz rezil olma ihtimaliniz var. Ya da artık sonuç alamama ihtimaliniz var. Birincisi, ilk önce YouTube'da sorulan sorulara artık cevap vermeyeceğimi belirtmek istiyorum. E, çokça insana cevap verdim. Özellikle bot videosunun altında belki yüzlerce yorum var. Yüzlerce insana cevap vermeye çalıştım. Ve aynı sorular durmadan geldiği için artık bir bıkkınlık geldi bana. Ee, biz bir site oluşturduk. Koddunyam nokta net. Ee, bu siteye geldiğiniz zaman sitenin forumu var. Forumlarda sorular sorabilirsiniz. Aynı Stack Overflow mantığında sadece Türkçe şekilde e, yaptık. Buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada zaten e, sorulmuş birçok soru var. E, bot programlama için özel e, bir alan oluşturduk. E, buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan cevap vereceğim. E, dediğim gibi YouTube yorumlarına, Discord'dan falan lütfen gelip de Discord'da mesela abi nasıl bot yaparım gibisinden sorular sormayın. E, videolarımı izlerseniz gerçekten zaten bot yapmak çok basit bir iş. E, bunu yapabilirsiniz. Aimbot için videomuz gelecek ama bu videoyu izlediğiniz zaman e, seri şekilde olacak çünkü biraz uzun sürüyor aimbot yapmak. E, Python bilginiz yoksa hiç zahmet etmeyin, videoyu da izlemeyin. E, yapamayacaksınız. Yani iki üç saatinizi ayırıp da e, kaç videoyu izleyemiyorsanız illa benden izlemenize gerek yok. E, YouTuber olmak gibi bir derdim de yok. E, başka kanallardan da izleyebilirsiniz. Çünkü kendi videolarımı ben bile sıkıcı buluyorum.
Ee, başka yerlerden bakın. Benim tek derdim hani öğrenin. Buradan soruları sorarken lütfen forumda soruları nasıl sormalıyız? Bakayım, evet gözüküyor. Ee, burayı bir okuyun. Yani bir dakikanızı almaz, iki dakikanızı almaz. Saçma sapan sorular sormayın. Silerim. Cevaplamam. Rencide ederim. Ee, Discord'dan gelip bana para teklif etmeyin. yirmi T L vereyim abi bana işte şöyle bir bot yap. İşte elli T L vereyim. Şu an e, en fazla teklif eden iki yüz elli dolar teklif etti. E, ona da red vermiştim. Arkasına bir tane sıfır atarsanız ya da iki tane sıfır atarsanız düşünürüm. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Şaka da yapmıyorum. Her şakanın altında bir gerçek payı. Ee, evet. Forumda soruları nasıl sormalıyız? Buraya gelin bir bakın, soruları ona göre sorun. Çünkü adam geçen biri bir soru sormuş. Yani üç yüz satır kod yazmış. Eline sağlık. Ee, üç yüz satırın hepsini almış böyle kopyala yapıştır yapıştırmış. Abi hata alıyorum. Ne yapayım yani şimdi? üç yüz satırı tek tek inceleyeyim mi? Benim işim gücüm yok mu? <laughs> Ee, evet işimiz de, işimiz de var, gücümüz de var. Bu yüzden uğraştırmayın. Ee, soruları nasıl sormalıyız? Bir bakın. Ee, ona göre sorularınızı sorun. Dediğim gibi Discord'a gelip e, ya abi bot yapacağım, bot falan demeyin. Ee, Discord'dan soruları da sormayın. Discord'u biz niye açtık? Muhabbet olsun diye açtık. Ee, bir proje fikriniz vardır. Ee, fikri paylaşırsınız. Birkaç arkadaş belki sizden beraber proje yapmak isteyebilir. Ee, bu tarz bir iki tane projemiz oldu. Beraber arkadaşlarla yaptık. Özellikle Linux konusunda çok hevesli arkadaşlar var e, Discord grubumuzda. Onlara da buradan selam olsun. Discord'da çok aktif olan, Python konusunda e, aktif olan arkadaşlar var. Onlara da selamım olsun buradan. E, bu tarz şeyler için Discord'u kullanın, gelin. Öyle saçma sapan e, sorular için lütfen gelmeyin. Soruyu sorup gidenler oluyor. Bu yüzden artık cevap vermiyorum. Özelden de cevap vermiyorum. Niye? İlk başlarda veriyordum. Adam geliyor, soruyu soruyor, çekip gidiyor. Yani gelin bir üye olun. Buradan bir e, katılımınız olsun. Sizin sorunuzun aynısını soran yüzlerce insan vardır. Çünkü karşılaştım. Yüzlerce kişi geldi, aynı soruyu tekrar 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 soruyor. Ve bunal, bunalıma girdim resmen yani. Lütfen gelin forumdan sorun. Ben olmasam da başka arkadaşlar gelir burada cevap verir. Ee, özellikle Python konusunda gerçekten de işte otuz dokuz tane gönderi varmış. Ee, zaten taze site. Ee, buradan sorular sorabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi asıl meseleye. Kafanızı şişirdim, kusura bakmayın, izleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Ee, image yakalama. Öncelikle Botu oluşturmadan önce kafanızda projeyi oluşturun. Şimdi bizim botumuz ne yapmak istiyor? Kafamızda önce bunun projesini oluşturmamız lazım. Evet. Genelde işte oyunlarda nedir? Bir tane canavar vardır. İşte canavarı gördüğümüz zaman bu canavara sol tıklıyoruz. Ondan sonra işte alt kısımlarda skill'lerimiz vardır. Ya da işte ne bileyim web browser'da çalışıyorsak işte düşman kaleleri vardır. Bu kalelere tıklamak istiyoruz. Tıkladıktan sonra savaşa gir butonuna tıklamak istiyoruz. Ee, savaşa gireceğiz. İşte otomatik savaşılıyorsa otomatik savaş gibisinden butonlara basıyoruz. Örnek tabii bunlar. Ne yapacağız? Eğer üç boyutlu bir oyundaysak işimiz biraz zorlaşacaktır. Web browser'da genelde işlemler daha kısa oluyor web browser oyunlarında. üç boyutludan örnek vereceğim. Web browser zaten aynı işlem, sadece artık tek boyutlu. Şimdi üç boyutlu bir canavarımız var ve bu canavar ne yapıyor? Hareket ediyor değil mi? Hareket halinde. E şimdi bu canavarın yandan görünümü var, arkadan görünümü var, önden görünümü var, üstten görünümü var. Ne yapıyoruz? Bütün bu görünümlerin fotoğrafını alıyoruz bir kere. Bunun için e, genelde oyunların web sitelerinde bu wiki sitelere de oluyor ek olarak. Bu canavarları falan tanıtıyor, işte ne kadar canavar gibisinden örneklemeler var. Buradan da resimleri çekebilirsiniz. Resimleri belki bazen düzenlemeniz gerekebiliyor. İşte resimlerden ufak parçalar alın. Sadece kafası olsun. Hani resim ne kadar bu, e, büyük olursa artık eşleştirme o kadar zor olacaktır. Çünkü bütün pikselleri tarıyor şimdi bizim e, kütüphanemiz. Biz bunu istemiyoruz. Ne istiyoruz? Olabildiğince yaklaşık bir değerdeyken sol tıklasın değil mi? Yani yanlış bir tıklama olduğu zaman ekranın boş bir yerine sol tıkladığında da genelde bir sıkıntıyla karşılaşılmıyor. Bu yüzden ne yapacağız? İşte canavarda belirgin yerleri arayacağız. Kullanmamız gereken kütüphane e, Python Image Search kütüphanesi. Şimdi ne yapıyoruz? Settings'ten öncelikle artıya basıyoruz ve diyoruz ki buradan Image e, Search yazdığınız zaman burada Python Image Search Martin Lees e, bunun yazarı. Arkadaşa teşekkür ediyoruz. Buradaki paketi yüklüyoruz ve başlayalım. Öncelikle mesela PyAutoGUI'dan yardım alalım gene. Niye? Tıklama işlemleri için PyAutoGUI e, iyi bir kütüphane. Import diyoruz. E, Python Image Search. Buradan e, bunu farklı bir şekilde yapacağız. Şuradan hemen kopya çekelim. From Python Image Search nokta image search import image search. Ee, bu kütüphane hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız burayı Google'da, Google kullanmayın, DuckDuckGo kullanırsanız kişisel bilgiler amacında gereksiz bir bilgi oldu. Ee, bunu aratın. İngilizcedir. Yani kütüphanenin dokümantasyonları ama kullandığınız kütüphanelerin dokümantasyonları ve örnekler genelde mevcuttur. Ee, bunları inceleyebilirsiniz. Ee, pypi nokta com'da sanırım bütün e, bilgiler mevcut. Şimdi bir tane örnek yapalım. Ne yapacağız? Şimdi e, bir tane canavarımız var. Ve bu canavarın üç dört tane fotoğrafını yaptık, değil mi? Birinci canavar için ve birinci fotoğraf için canavar bir A dedim. Eşittir diyorum. Ee, ve buradan diyeceğim ki image search. Burada resmin bulunduğu yolu. Eğer ki resim e, projenizin içindeyse şunu yapabilirsiniz. Nokta deyip bir tane slash koyarsınız. E, resim nokta P N G formatında mesela kaydettik. P N G diyebilirsiniz. Eğer ki Windows kullanıyorsanız, e, şu an ben Linux kullanıyorum. Çok fark etmiyor. Şuraya bir R atarsınız. R e, resimler deyip bunu da şöyle yaparsınız. Bu şekil kullanabilirsiniz. Ben burada diyeceğim ki e, projenin içindeki resim nokta P N G'yi bul diyeceğim. Şimdi bu image search sayesinde şimdi resim nokta P N G'yi bulacak. Şimdi ne yapacağım belki? If diyeceğim, canavar bir A eşit değil ise eksi bire. Ee, ben burada şimdi ne yapmış oldum? Pardon, canavar bir A şöyle parantez içinde sıfır. Ben burada ne yapmış oldum? Canavar bir A sıfır. Burası x koordinatı koordinatı canavar bir A bir yaptığım zaman bu e, <laughs> Y koordinatını gösterir. Yani bir önceki bot videomdan hatırlıyorsunuzdur. X koordinatını buluyorum, Y koordinatını buluyorum. Sol tıklıyordum değil mi? Aynı mantık. Aynı mantıkla devam edeceğiz. Ee, şimdi resmi bulacak. Resmin X koordinatı ekranın dışında değil ise diyorum yani. Eşit değil ise eksi bir diyerekten buradaki tam dipteki e, çizgim sıfır değil mi? Sıfır koordinatı. Eksi bir değilse, yani ekranın dışında değil ise demiş oluyorum. Ee, ünlem eşittir burada değil anlamına geliyor. Diyeceğim ki mesela print um, canavarın x koordinatı virgül e, canavar bir a sıfır diyeceğim. Aynı şekilde print e, canavarın y koordinatı virgül canavar bir a bir diyeceğim. Şimdi böylelikle bir e, tarama yapmış oluyorum. Şimdi buradaki sistemde bir kere tanıyor, e, tarayacak. Yani bir kere bakacak, eğer varsa var diyecek. Ne yapacağız? Biz bunu mesela döngüye sokacağız. Bir önceki videomda da e, hatırlarsınız. Mesela for i in range, işte burada beş bin kere taratalım. Tarama işleminden sonra benim size tavsiyem, bunu durmadan tararsa işlemciniz artık bunu zırt pırt yapacak. Bunu durmadan e, arama işlemine girecek. Yani her saniye olmasa da işte her yarım saniyede bir taratın. Niye? Hem işlemciniz kasmaz hem de e, hatalı işlem yapmasını engellemiş oluruz. O zaman ne diyelim? Import time diyelim. Şimdi buraya girelim. Ee, tarama işlemini yaptı. Bir kere diyeceğiz ki time sleep sıfır nokta beş ya da bir saniye bir beklesin. Yani tarama işleminden sonra bir saniye ara vereceğiz. E şimdi ne yapacağız? Ee, canavarı gördü. Tıklama işlemi yapacağız. Ne diyoruz? PyAutoGUI kütüphanesini çağırıyorum. Sol tıkla diyorum. Nereye tıklayacak? Biz burada X, Y koordinatlarına girmiştik değil mi? O zaman ne diyorum? Ee, pozisyon değil. Canavar bir A sıfır, canavar bir B, e, B nereden çıktı? A bir. X, Y koordinatlarına sol tıkla demiş oldum.
Ee, bunun çalıştığını tabii size ispat etmem gerekiyor değil mi? Hmm, hemen bir tane screenshot yapalım. Selection. Tuttum mesela buranın de yapsa. Ah bir de yap. Ah yap. Buranın resmini kaydedelim. Ne demiştik? Resim P N G demiştik. Bunu kaydedeyim. Kaydediyorum. Akılmasa beni benden al. Resimlerin içine. Hop, hop, hop. Burada duruyor. Kopyaladım. Gittim. Buradaki Open in File. Burada yapıştırdım. Resim P N G. Buradan da görebilirsiniz. Resim P N G içinde. Şimdi bir kere sol tıkla diyecek. Tıkladığı zaman bu yani mavi olacak. Çalıştığına dair kanıtımız. Hatta şöyle altına bir de print tıkladım desin. Çalıştırıyorum. Adı. Ve artık bunu beş bin kere yapacaktır. Evet. Bunu yapmayın. <laughs> Hmm. Evet, benim yaptığım hatayı yapmayın. Burayı çalıştırıp da sakın <laughs> bir saniye ara vermeyin. Durmadan buraya gidecektir ve e, durdurma işleminiz sıkıntıya girecektir. Kontrol F iki ile durdurabilirsiniz. Yoksa başınız ağrıyacaktır. Daha yeni biraz beni uğraştırdı. E, gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve bir tekrardan iki yapayım. Çalıştırdığınız zaman koordinatı gösteriyor ve tıkladım tıkladım diye bize bilgi veriyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız? İşte canavarın <clears throat> ön taraftan, arka taraftan, üstten, sağdan, soldan fotoğraflarını alacağız. E, tutturma işini yapmak için. E, size bir tavsiyem de mesela bunun böyle resmini çektiniz. Bir tane e, fotoğraf editörüyle bu siyah karartıları mesela çıkarabilirsiniz saydam olması için. Ve bu sefer sadece buradaki alanı arayacaktır. Yani buradaki arka plandaki o siyah karartı gidecektir. E, Pixlr nokta com var mesela, online foto editörü. Oradan yapabilirsiniz. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Yani biraz uğraştırıcı bir iş. Ee, her canavar için tek tek resimleri kopyalamak. Ondan sonra yapmanız gereken burada bir döngü oluşturmak. Döngü oluşturmayı bilmiyorsanız Python nasıl kullanılır? Yani Python için video serimiz var. yirmi dört yirmi beş tane videomuz var onda. Ee, yoksa da hızlandırılmış Python kursu diye video attım. Birkaç saat sürüyor. Yani birkaç saatinizi ayırın. Eğer bot yapmak istiyorsanız. Ee, lütfen videonun yarısını izleyip e, anlattığım şeyleri de bana tekrar sormayın. E, vakit vaktinizi ayıramıyorsanız, yani tutup da iki üç saatinizi ayırıp da bunları öğrenmeye çaba göstermiyorsanız, e, yani hazırdan bir şekilde size bunların yapılmasını beklemeyin. Hiç kimse bunlar için e, uğraşmayacaktır. Vaktini feda etmeyecektir. Yani ben bu videoyu çekerken bile biraz vaktimi feda ediyorum. Sen oturup da buradaki işte on dakikalık videoyu izlemiyorsan bile kusura bakma, benden sana hayır gelmez. Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Umarım işinize yarayacaktır. Ee, genelde insanların sorduğu en büyük soru buydu. Umarım cevap olmuştur. Başarılar diliyorum. İyi oynamalar diliyorum.